Hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy Tab A on bir cihazınızda yüz tanıma tarayıcınız yüzünüzü düzgün şekilde tanımıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Böyle bir durumda cihazınızda yeni bir yüz modeli oluşturalım ve bu sefer daha iyi yapmaya çalışalım. Şimdi ayarları açın ve kenar çubuğunu aşağıya güvenlik ve gizlilik bölümüne kadar kaydırın. Açın ve burada biyometri kısmına kadar aşağı kaydırın. Ekran kilidi ve biyometri. Ardından mevcut şifrenizi girin ve yüz tanıma sekmesini seçin. Devam edin. Yüz eklemeye başlamadan önce en iyi deneyim için mikrofiber bir bez kullanmanızı öneririm. Ancak mikrofiber beziniz yoksa kuru bir havlu veya hatta kağıt havlu da kullanabilirsiniz. Yine de ön kamera yüzeyini silmek için kuru, normal bir havlu kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece yüzünüzü net bir şekilde görebilirsiniz. Aynı amaçla odanızdaki ışıkları cihazınızın kamerasına değil, size doğru gelecek şekilde ayarlayın. Ayrıca ışıkların çok parlak olmamasına da dikkat edin. Hazır olduğunuzda yüz tanımayı seçin, devam edin ve ekranda gördüğünüz dairenin içine yüzünüzü yerleştirip yüzünüz kaydedilene kadar bekleyin. Şimdi testlere geçmeden önce bu tabletteki yazılımın güncel olup olmadığını da kontrol edelim. Bunu yapmak için kenar çubuğunu aşağı kaydırarak yazılım güncellemesine gelin. Tam olarak buraya tıklayın. Yeni güncellemeleri kontrol etmek için indir ve yükleye tıklayın. Tabii ki bunu kontrol edebilmek için Wi-Fi'ye veya mobil ağa bağlı olmanız gerekir ve eğer yazılımınız güncelse cihazınızı yeniden başlatmak için güç düğmesine birkaç saniye basılı tutun, ardından yeniden başlatı seçin, onaylayın ve tabletiniz yeniden başlayana kadar bekleyin. Bu şekilde yapılan tüm değişikliklerin uygulandığından emin olacağız. Şimdi bekleyelim ve tablet yeniden başlatıldıktan sonra önce ekran kilidi deseni şifre veya pin kodu ile kilidini açmamız gerekecek ve ardından yüz tanıma tarayıcımızı test etmek için tabletin kilidini yüzümüzle açmayı deneyebiliriz. Şu anda bunu yapıp yapmadığımdan emin değilim çünkü gerçekten çok hızlı. Aslında yüzümle kilidi açtığına inanmıyorum. Tamam, ilk seferde çalıştı. Birkaç kez daha deneyelim.
Tamam. Bir kez daha deneyelim ve gördüğünüz gibi benim durumumda her şey sorunsuz çalışıyor. Umarım sizde de öyle olur. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.